Geçtiğimiz hafta çok yoğun bir haftaydı. İşte ABD tarafından tüketici fiyatları geldi. Diğer taraftan üretici fiyat endeksi geldi. Biri normal, diğeri piyasaları sarsan verilerdi. Cuma günü Putin'le Trump bir araya geldi. Bunun sonuçları tam belli değil. Zaten videomuzun ana konusu bu olacak arkadaşlar. Çünkü çok fazla merak eden arkadaşlarımız var. Videoların altına gelen yorumlardan görüyorum. Her ne kadar videolarda anlatıyor olsak da bu görüşmenin sonucu çok fazla etkili olmadı. Altın tarafını pek çok yorumcunun beklediği gibi çökertmedi. Biz sağlam duruşumuzu sürdürdük ve bunda da başarılı olduk. Peki pazartesi ne olacak? Bunu inceleyeceğiz. Borsa tarafına, ABD tarafına bakacağız ve yine bu konuyla ilgili isabetli yorumlarımızı yapacağımızı umuyorum. Öncesinde son videolarıma göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Beğeni ve yorumlarınızla destek veriyorsunuz. Bu da kanalımızın büyümesini beraberinde getiriyor. Hepinize teşekkür ederim. Abone sayımız artıyor. Katıl tarafından özellikle portföyümüzü incelediğimiz tarafa oldukça büyük katılım var arkadaşlar. Katıl tarafından her kademesinde destek veren arkadaşlarımıza da ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Evet, bugün bir değişiklik yapalım ve buradan başlayalım arkadaşlar. Pax Gold. Pax Gold nedir? Önce size onu söyleyeyim arkadaşlar. Ons altına paralel hareket eden bir kripto para birimi arkadaşlar. Şu anda baktığımızda 3331 dolarda olduğunu görüyorum. Bunu ancak kripto para piyasasına yatırım yapabiliyorsanız alabilirsiniz. Ons altın nereden kapattı? 3335 dolardan kapattı. Pax Gold da şu an için 3331 dolar. Şimdi bunu niye anlatıyorum size? Hani videonun başında söyledim ya, altın nasıl açacak acaba? Düşer mi? Çıkacak mı? Ve istemeyerek videoların altında bazı arkadaşlarımın yorumlarını görüyorum. İşte şu fiyattan sattım, bu fiyata düşünce tekrar yerine koymayı düşünüyorum diye. Demek ki arkadaşlar biz pek çok videoyu inanın boşuna yapıyoruz. Çünkü altın alım satım yapmak için şu aralar diyelim, yani aslında çoğu zaman öyle değil de uzun vade, orta vade yatırım aracı altın, ama yine de böyle yorumları gördüğümde üzülüyorum ve iyi bir fiyattan ya da ne diyelim uzun süredir yatar giden bir fiyattan altını satıp düşmesini bekleyen arkadaşlarımız var. Birçok da videom var aslında alım satım yaparak altında al sat yaparak para kazanılır mı diye, ama yine de yanılan arkadaşlarımız oluyor. İşte Pax Gold'da da görüyoruz ki piyasa Alaska'daki görüşmeyi çok fazla önemsememiş. Yani eğer ki ons altında düşüş olacak olsaydı Pax Gold'da bir düşüş olurdu. Çünkü açık tek piyasa altınla ilgili burası var.
Yükseliş olacaktı da, olacak olsaydı da burada görebilecek. Şimdi Pax Gold'da pazartesi gününün tiyosunu aldıktan sonra ons altın tarafına bakalım. Şimdi çok fazla bir gelişme olmadı arkadaşlar. Hafta sonu gelen tek haber de bu. Trump'la Zelenski görüşmesine pazartesi günü Avrupalı liderler de katılacakmış. Aynen haberden okuyalım. Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen Avrupalı liderlerle yarın Washington'da ABD Başkanı Donald Trump ile Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski arasında yapılacak olan görüşmeye katılacaklarını bildirmişler. Burada aslında en net tavrı Putin gösterdi. Adam uçaktan indi, görüşmenin yapılacağı salona giderken üzerinde hayalet uçaklar, F-35'ler falan bir gövde gösterisine de dönüştü ama Putin gerekeni yaptı ve ne istiyorsa açıkça söyledi. Zaten daha önceden bu belliydi size. Daha önceki videolarımda da söyledim. Bu görüşmenin provası yapılmıştı. Sadece bunun dünyaya ilan edilmesi kalmıştı. Ukrayna ile ilgili paylaşımlar yapıldı. Avrupa Birliği ile de bunun tescili yapılacak. Daha sonra Trump, Zelenski ve Putin bir araya gelecekler ve bunu tescilleyecekler. Avrupa'da aslında pastadan ne pay alabilirim ya da Rusya'nın bana zararı dokunmayacak ne tür bir gelişme olabilir, onun peşinde. Hiç kimse bu görüşmelere Zelenski'nin kara kaşı kara gözü için katılmıyor arkadaşlar. Aslında Zelenski kimsenin umurunda değil. Oradaki nadir metaller önemli. Bir de Avrupa ile Rusya arasında bir tampon olması önemli. Diyor ki Putin, ben burnumun dibinde bir NATO üyesi istemiyorum diyor. Avrupa'da diyor ki NATO'ya girsin, oh biz de NATO şemsiyesi altında rahat edelim, o kadar silahlanma harcaması yapmayalım diyor. Fakat bu böyle değil. Sonuç aynen şöyle olacak arkadaşlar. Rusya istediklerini alacak. Orada bir barış sağlanacak. Kalan topraklarla Ukrayna'nın toprak bütünlüğü için Avrupa, Amerika ve Rusya arasında bir anlaşma imzalanacak ve bunun bir sonuçları olacak. Yani yarın öbür gün Rusya orayı işgal edemeyecek. Bu arada Ukrayna'da bağlantısız bir ülke olacak. Yani hiç kimseye bağlı olmayacak ama hem doğu tarafından hem de batı tarafından bir garanti almış olacak. Bence de aslında Ukrayna için en güzel yön bu. Buraya yatırımlar gelecek, paralar gelecek, her şey gelecek. Burası farklı bir yer olacak aslında. Biraz kafasını çalıştırması gerekiyor Zelenski'nin. Evet, bunu söyledikten sonra ons tarafında ben pazartesi günü sadede gelelim. Ons tarafında özellikle akşam Asya borsaları açılmasıyla birlikte ılımlı bir yükseliş bekliyorum. Çünkü geçtiğimiz hafta düşüş yönünde bunun çok fiyatlaması yapıldı. Çok söyledim düşmeyecek diye videolarımda ve o genel düşüşün etkisi yükseliş olarak pazartesi günü kendini gösterecek arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Ne olur? Yine 3400 doların üzerine atma ihtimalini yüksek görüyorum. Eylül ayı itibariyle de ons altında 3450 dolarları, en yüksek seviyesi olan 3500 dolarları da göreceğiz. Cuma günü saat 17'de Jackson Hole'da Powell'ın bir konuşması olacak. Bu çok önemli arkadaşlar. Saat 17'de bunu takip etmenizi öneririm. Burada Powell'ın ne söyleyeceği çok önemli. Piyasalar burada yön bulacak. Bu ABD borsalarının da yönünü tayin etmesini, özellikle kıymetli metallerde, kripto paralarda yönün belirlenmesini sağlayacak çok önemli bir konuşma olacak. Bakalım Powell burada çok yüksek gelen üfe ve aynı zamanda tarım dışı istihdam verisi belirlenenin çok altında gelip ve gelen iki verinin de revizyonu yapılmıştı. Bununla alakalı bir şey söyleyecek mi? Faiz indirimleriyle ilgili Eylül ayında da bir şey söyleyecek mi? Bu çok önemli olacak. Önümüzdeki hafta bu konuşmadan sonra gelecek pazartesi piyasalardaki yön belli olacak. Belki de Eylül'deki faiz indiriminden önceki en önemli toplantı olacak. Konuşmasına göre belki piyasalar 50 baz puanı fiyatlayacaklar. Şu an için %92.1 oranında 25 baz puan bir faiz indirimi fiyatlasa da Fed Watch'tan baktığımızda bu değişebilir arkadaşlar. 50 baz puanı belki de 2'ye inmiş faiz indirimlerini piyasa beklentisi artık 2 faiz indirimi fiyatlıyor. Biri Eylül'de, biri Ekim'de. 3'e çıkabilir mi? Neler olabilir bunu göreceğiz. Çok kritik bir gün. Fakat ons altındaki yükseliş beklentimiz, ilk hedefimiz 3400 dolar. Bunun da üzerine çıkabilme ihtimalini konuşuyor olacağız pazartesi günü arkadaşlar. Evet, gram altına baktığımızda 4382 TL olduğunu görüyoruz. Dolar TL'nin desteğiyle burada sert bir düşüş görmedik geçtiğimiz hafta. Şimdi burada 4400 TL'nin üzerine atmasıyla birlikte 4450 TL'yi, ardından da 5000 TL'lerin önü açılacak mı bunu takip edeceğiz. Ama asıl kırılım noktası Cuma günü olacak arkadaşlar. Jackson Hole toplantısındaki Powell'ın konuşmasıyla piyasalardaki kırılım kendini gösterecek. Aşağı yönlü bir kırılma mı, yukarı yönlü bir kırılma mı olacak? Çok yüksek gelen enflasyon verisiyle üfeden söz ediyorum. Acaba sabit tutma yönünde bir açıklama mı yapacak? Yoksa istihdam tarafındaki aşırı soğumayla birlikte faizleri indirme yönünde bir sinyal mi verecek? Çünkü bu hem yükselen enflasyon hem de düşen istihdam bize stagflasyonu çağrıştırıyor arkadaşlar. Çok zor bir karar. Bakalım Powell bu zor kararın altından nasıl kalkacak? Onu hep birlikte göreceğiz. Evet, gram tarafındaki orta seviye hedefimiz 5000 TL arkadaşlar. Bunun Eylül ayı itibariyle gram tarafında göreceğimizi her videomuzda aşağı yukarı söylüyoruz. Pax Gold'dan söz ettik. Herhangi bir sıkıntı olmadığını görüyoruz. Aşağı yönlü bir hareket olmayacağını, aksine yukarı yönlü hareketin geleceğini bekliyoruz. 38 doları aşmış bir ons gümüş var arkadaşlar. Hemen üzerinde 38 doların 38 dolar 50 sent. Burayı geçip kalıcı olması gerekiyor. Ardından 39 doları 39 dolar 50 sentin geçilmesiyle artık 40 dolarlı seviyelerin gelebileceğini konuşmamız gerekiyor. 40 doların üzerinde kalıcı olursa hızla 50 dolarların önü açılmış olacak arkadaşlar. Belki de ilk tetikleyici unsur burada Fed'in 17 Eylül'deki faiz indirimi olabilir. Dolar TL kurunda evet arkadaşlar 40 lira 80 kuruş. Önceki videolarımızda da söyledik. Kapalı çarşıda 41 TL'leri gördü. Bundan sonra yükselişlerin adım adım hızlanmasını bekliyoruz. Her ne kadar Merkez Bankası'nın enflasyon raporu sunumunda kafalar karışmış olsa da Eylül ayında bir faiz indirimi olacak. Bu yüksek oranlarda bir faiz indirimi olmayacak. Ama dolar TL üzerindeki baskıyı da artıracak. Dolar mevduatlarının artıyor olması, turizm gelirlerinin Eylül ayı itibariyle azalacak olması, çünkü turizm sezonu bitiyor. Bunlar hep dolar TL üzerinde bir baskı yaratacak ve artık yükselişler daha ivmeli olacak arkadaşlar. Bu da gram altını ilk seviye dediğimiz 5000 TL olması yönünde destekleyecek. Bitcoin'de 119.000 doların üzerinde kalıcı olması yükselişleri beraberinde getirir ve en yüksek seviyesi olan 124.436 doların üzerine atar diyoruz ve şu anda henüz 119.000 doların geçildiğini göremiyoruz. 116.000 doların altına gelmediği sürece de kalıcı düşüşleri beklemiyoruz arkadaşlar. Ethereum tarafında %2.96 bir yükseliş var. 4545 dolar seviyesinde 4400 doların üzerinde kaldığı sürece yükselişlerin devam etmesini bekliyoruz arkadaşlar. Burada da yönün yukarı olduğunu söyleyebiliriz ama zaman zaman kar satışlarının geldiğini de söylemekte fayda var. Yine her zaman söylediğim gibi kripto paralara size zarar vermeyecek miktarlarda yatırım yapmak her zaman birinci planda olmalı. Kaybettiğinizde sıfıra indiğinde gülüp geçebileceğiniz rakamlar dışında yatırım yapmamanın önemli olduğunu söylemek istiyorum. Evet, borsa tarafına geldiğimizde 10.870'ten kapatmıştı biliyorsunuz arkadaşlar. 10.750'nin üzerinde olması iyi. Burası çok önemli bir destek. Fakat 10.900 seviyesinin üzerinde kalıcı olmaması da çok fazla güven vermiyor. Asıl yükselişlerin başlayacağını söyleyeceğimiz seviye 11.000 puan seviyesinin üzerinde olması. Hatta 11.250 diyebiliriz. Bu en yüksek seviyesini geçmesi gerekiyor. O zaman artık 12.000 puanlar seviyesinin geldiğini söyleyebiliriz. Her ne kadar az önce de söylediğim gibi Merkez Bankası'nın açıklamaları, hedefleri biraz kafaları karıştırmış olsa da faiz indirim döngüsü başladı. Bu da yükselişleri beraberinde getirecek. Dünya çapında herhangi bir sıkıntı olmadığı, içeride siyasal tarafta çok baskıcı durumların olmadığı sürece yükselişler devam edecek. Yani gerçekten çok ucuz hisselerin olduğu, önüne vade koyan yatırımcı için yükselişlerin devam edeceği günlerden geçiyoruz. Biliyorsunuz bizim portföyümüzde de %40 oranında bundan bir ay önce borsada pozisyon almıştık. Hala pozisyonumuzu koruyoruz. Şu an için bir sıkıntı yok. Katıl tarafında inceliyoruz arkadaşlar portföyümüzü ve en azından bir fikir sahibi olmuş oluyor arkadaşlarımız. Katılın bu bölümüne her gün katılım olduğunu söyleyebilirim. Siz de buradan kanalımıza destek vermek isterseniz sizi de bekleriz arkadaşlar. Ayrıca memnun oluruz. Evet, şu an için borsa tarafında da görüşlerimiz pozitif ama bir an evvel 11.250 puanın geçilmesini bekliyoruz. Sonuç olarak altın yatırımcısına söyleyeceklerim var arkadaşlar. Panik yapıp satmayan arkadaşlarımızın kazandığını görüyoruz ve pazartesiden itibaren altın kaldığı yerden devam edecektir. O ons altın tarafındaki 3400 dolarların tekrar geçilmesini hep birlikte göreceğimizi umuyorum. Tabii kesin bir şey yok. Hepimiz yanılabiliriz. Ben de yanılabilirim. Zaman zaman yanılıyorum. Yanılmak kadar doğal bir şey yok. Hiçbirimizin önünde sihirli bir küre yok. Yükselecek ya da düşecek kesin olarak diyemeyiz. Sadece öngörüler, piyasadaki gelişmeler bizim bu açıklamaları yapmamızda katkı sağlıyor. Altın yatırımcısı rahat olsun. Her zaman söylediğimiz, ev almayacaksak, araba, arsa almayacaksak altın yatırımlarımıza sahip çıkıyoruz. Eylül ayı itibariyle gülen, arkasına yaslanıp kahvesini içen altın yatırımcısı tedirginliğini bırakıp artık arkasına yaslanıp piyasayı izleyecek. Evet, bugünlük bu kadar ya da bu akşamlık bu kadar diyelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.